Bu sene Y K S'ye iki milyon dört yüz otuz yedi bin öğrenci girdi. Üniversiteyi kazanamadım diye sakın ama asla üzülmeyin. Bak bunu dört tane üniversite okumuş bir insan olarak söylüyorum. Kazandım diye de çok sevinmeyin. Çünkü kazanmak değil, hangi bölümü kazandığın çok önemli. Sınavı iyi geçenler, üniversiteyi kazanacağına kesin gözüyle bakanlar, alemlere akacağım, üniversiteye gideceğim, gece gündüz eğleneceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Biz de öyle düşündük. Sonuç dokuz erkekle aynı çekyat üzerinde yattık. Tuhaflıklar ilk kayıt anında, yurda ilk girdiğin anda başlar. Geçen sene yurtta kalan tecrübeli öğrenciler yeni gelen öğrencilere aşırıya kaçan eşek şakaları yapmaya çalışabilirler. Ben sırtında kocaman yatakla koridorda yürüyen insan gördüm ya. Çocuğa demişler ki sen ne yaptın? Ne yaptım ben? E yatağını götürüp mühürletmemişsin. Yatağımı mühürletmem mi gerekiyor? Evet. Kime mühürleteceğim? Müdüre. E ben gideyim mühürleteyim o zaman deyip koca yatağı sırtına vurmuş. Yurdun koridorlarında müdür odası arıyor. Üniversiteyi de bu zekayla kazanmış. Bembeyaz pırıl pırıl pasparlak bir zeka. Bu adam bu zekayla üniversite kazanmış, biz niye kazanamadık diye kesinlikle dövünmeyin. Pisuara sıçan adam var ya. Yanlış anlamayın, adam bilmiyor. Pisuarın ne olduğunu ilk defa orada görmüş. Kendiniz gibi görmeyin oradaki insanları. Her çeşitten insan var. Benim ev arkadaşım Hasan o yaşına kadar bulunduğu şehirden hiç çıkmamıştı mesela. Hayatında ilk defa deniz görmüştü çocuk. Dedik bir gün denize gidelim, Hasan yüzsün. Gittik denize, ben biraz uyuyayım diye kumsala serdim havlumu. Yattım üzerine uyudum. Uyandığımda bir baktım herkes denizde. Şöyle baktım bizimkilere neredeler acaba falan, herkes sağlam mı diye. Ve ben bir yere kilitlendim. Bir şey geliyor. Hasan denizden çıkıyor. Kaslı yakışıklı erkekler ağır ağır çıkarlar ya böyle denizden, herkes beni görsün diye. Sağa sola poz kese kese böyle. Saçlarını tarıya tarıya. Hasan'ın kası da yok. bir altmış beş boyu var. Bu ağır çekim sudan çıkarken benim gözüm mayosuna takıldı. Bembeyaz bir mayo. Ama transparan. O bir de suyu yiyince denizde ıslanınca üzerine yapışmış. Yani Hasan'ın her yeri belli. Meğer bizimki mayo diye normal beyaz paçalı donla girmiş denize. Normal paçalı donla girmiş. Don da ıslanınca bütün vücuda yapışmış. İçi de şeffaf, her yer belli. Hasan bana o şeffaflıkla geliyor. Dedim Hasan nedir o önünden sarkan? Bu anlamadı. Yürümeye devam ediyor. Gandalf'ın ışıklı asası gibi bana doğru geliyor böyle parıldıya parıldıya. Tabii ki hiç dikkat çekmedi. Yani ben buna sesleneceğim ama ne diyeceğim adama? Nasıl sesleneceğim? Lan orana bak orana desem herkes görecek. Daha çok dikkat çekecek. Ben sessizce anlatmaya çalışıyorum buna. Hmm diyorum, o bana hmm diyor. Ben ona diyorum hmm diyorum, o bana hmm diyor. Biz on beş dakika hmmlaştık. Ben hmm diyorum, o hmm diyor. En son dedim hmm, hmm. Yani artık yok artık, yani artık. Bir eğilip bak önüne bak ya. Hala anlamıyor. Ne diyorsun diyor ya bana. Ne, hala anlamadı. Dedim eğil eğil. Eğil bak bak. Eğil de bir bak. Eğildi baktı. Bir aşağı bakıyor. Bir bana bakıyor. Aşağı bakıyor, bana bakıyor. İdrak etmesi tam üç dakika sürdü. İdrak edince de kendisindeki eksikliği, artık eksikliği mi idrak etti, fazlalığı mı idrak etti onu bilemiyorum. Kendini bu kumsala doğru fırlattı. Baktım kumsalda bu cebelleşiyor. Sanırsın petrolün yerini bulmuş, artezyen kuyusu açıyor oraya. Bu bir yandan kumu eşiyor, bir yandan da üstüne kum atıyor. Hani kumla kapatırım belki diyor. Sonunda herhalde yeterli derinliğe ulaştı ki attı kendini kumun içerisine. Kumun üzerine örttü kendisini. O günden sonra Hasan ne zaman bilmişlik taslasa sen git kumda De oyna ulan deriz kendisine. Sadece böyle tipler de yok. Şöyle tipler de var. Ayı. Ayı ayı bildiğin ayı. Medeniyet görmemiş. Yumurta yapmışsınız. beş kişisiniz. Herkese ikişer tane yumurta düşüyor. Oturmuşuz sofraya, güzelce haşlamışız yumurtaları. iki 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 beş kişi toplamda on tane yumurta var. O beş kişinin içerisinde olan görgüsüz yarım ekmeği alır. Aldı yarım ekmeği, böldü ortadan ikiye. İki tane kendi yumurtasını koydu içine. Tuzunu biberini ekti. Kapattı. Bir güzel yemeye başladı. Ama bunu yerken bir yandan da bizimkilerden de yemeye başladı. Hem buradan kendisininkini yiyor hem bizim tabaktakilerimizi yiyor. Benim rızkıma ne göz dikiyorsun lan? Ve börk başlıyor. Bir arkadaşın odasına girdik gece. Baktık ranzaların üstünde bir tanesi kot pantolonla yatıyor. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ne zaman gitsek herif kot pantolonuyla yatıyor. Meğer bunu öyle korkutmuşlar ki çocuk kendisine çıplaklıkla ilgili şaka yapılmasın diye pantolonuyla kemer tokasını birbirine asma kilitle kilitlemiş. Hani pantolonun üzerinden çıkarıp da bana cinsellikle ilgili şaka yapmasınlar diye. Gece yurt odamda yatıyoruz. Haşır huşur ses geliyor. Kare şeklinde bir oda. Dört tane yatak var. Ranza sistemi değil. Tek kişilik yataklar var. Ben bu uçta yatıyorum. Çocuk benim hemen çapraz karşımda yatıyor. Böyle haşır huşur kağıdı böyle elinizle büzersiniz haşır huşur ses eder ya, öyle ses geliyor gece gece. Saat sabahın beşi. Çocuk hareket ettikçe haşır huşur sesler geliyor. Ben başka bir şey sandım mı? Çocuk meğer kendisine ısı yalıtım sistemi yapmış ya. Üşüyünce bu kalkmış gece pijamasının altından gazete kağıtlarını buruşturmuş buruşturmuş içine sıkıştırmış. E gazete kağıdı da sesli bir şey. Bu her sağına her soluna döndüğünde haşır huşur ediyor. Daha ilk üniversiteye gitmişiz, daha yeni yeni tanıyoruz kendimizi. Böyle okulun bir ilk haftası falan. Kendi grubumuz belli. Üç kişiyiz, oturmuşuz. Evi yeni kiralamışız. Bir de o vardır. İlk sene yurtta kalınır. İkinci sene eve çıkılır. Niye? Karı kız atabilmek için. Atabiliyor musun? Dokuz erkek beraber aynı çekyat üzerinde yatıyorsun. Ev erkek doluyor. Her taraftan bir erkek fışkırıyor. Kantinde oturmuşuz. Ben iki tane daha ev arkadaşım. Sonra bir tane çocuk daha geldi. Oturdu yanımıza, tanımıyoruz. Sohbet muhabbet ettik falan. Sabah sekizde gitmişiz. Akşam sekizde okul kapanacak. Kantini kapatmışız. Paspasını çekmişiz yerlerin, eve gideceğiz. Okuldan çıktık. Biz üç kişi yürümeye başladık. Baktık bu dördüncü de yanımızda geliyor. İlerliyoruz geliyor. Sohbet ediyor bizle, muhabbet ediyor. İlerliyoruz geliyor. İlerliyoruz geliyor. İlerliyoruz geliyor. Eve vardık, evin kapısını açtık. İçeri girdik. Bir baktık bu da içeri geliyor. Ayakkabısını çıkarttı, ayakkabılığa koydu. Oturdu. Bizle bir güzel muhabbetini etti. Yemeğini yiyor, çayını içiyor, sohbet ediyor, çerezini yiyor, televizyonuna bakıyor, ısınıyor. Bir ara bence gitti duşunu muşunu da aldı geldi, farkında değiliz biz. Adam kendi evi gibi kullanıyor evi. Sabah oldu, gittik tekrar hep beraber okula gidiyoruz. Okula gittik, akşam geri döndük eve. Ben ev arkadaşıma diyorum ki bu çocuk senin arkadaşın değil miydi? Bana diyor ki yo senin arkadaşın değil miydi? Hayır diyorum, senin arkadaşın mıydı? Yo ben de bunun arkadaşı sanıyorum. O da onun arkadaşı sanıyormuş. O benim arkadaşım sanıyor. Ben onun arkadaşı sanıyorum. O onun arkadaşı sanıyor. Çocuk bildiğin eve sızmış. Zekaya bak. İnsanların sınavları nasıl geçmiş diye bakmak için Twitter'a bir girdim şöyle bir. Efsanevi komik şeyler vardı. Acayip yarıldım ama bir tanesi şey demiş. Sınavım çok iyi geçti. Üniversiteyi kazandım. Artık okumadığım kitap, izlemediğim film kalmayacak.
Kalmayacak, nereye kalmayacak? Sana sürpriz bir haberim var kardeşim. Asıl ders çalışma işi şimdi başlıyor. İlkokulda, ortaokulda, lisede okurken ne vardır? Bir tane ders vardır. Tarih dersi mesela. Sana bir tane kitap verirler. Bütün sene boyunca o kitaptan sorumlusundur. Ama üniversite öyle mi? Değil. O kitaptan bir hafta içerisinde sorumlusun. Sadece o kitap da değil. O kitabın yanında okuma kitabı ve sadece o okuma kitabı da değil. Yanında bir de makale. Tüm bu iki kitap ve bir makaleden sadece bir hafta içerisinde sorumlusundur. Bunları okuyup ertesi haftaya bilmem kaç kelimelik yazı şeklinde özetini çıkarıp sunum yapman gerekmektedir. Üniversite iki döneme ayrılır. Birinci dönem, ikinci dönem. Birinci dönemde genellikle yedi tane farklı ders olur. İkinci dönemde genellikle yedi tane farklı ders olur. Her yedi dersten o hafta içerisinde bir kitap ve iki makaleden sorumlu olsan bir haftada yedi kitap ve on dört tane makale okuman gerekiyor. Ayrıca bunların özetini çıkarmış ve sunum şeklinde hazırlamış olman gerekiyor. Yurt arkadaşım vardı Hamdi. Hoca bunlara ödev vermiş. Makale ödevi sekiz sayfa. İşte dört yüz kelime olacak. Word'de hazırlanacak. Şu kadar harf vuruşu olacak. Mesela altı yüz harf olacak. altı yüz harfi geçemezsin ya da altı yüz harften az yazamazsın. sekiz sayfalık makalenin özetini bizim Hamdi on altı sayfa çıkarmış. Herkes birbiriyle ödevlerini karşılaştırıyor. İşte sekiz sayfa, sekiz sayfa, sekiz sayfa. Bizim Hamdi'ninkini bir açıyorlar on altı sayfa. Lan sen sekiz sayfalık makaleden on sekiz sayfalık özeti nasıl çıkarttın acaba? Bizimki makaleyi okumuş, anlamış, bir de kendi fikirlerini de ortaya sunmuş. Bir de yurtta kalacaksanız çevrenizde mutlaka şöyle tipler olacaktır. Tam böyle hazırlamışsın kendini, oturmuşsun kütüphaneye, sınav haftası vizelere çalışıyorsun. Böyle filmlerde olur ya, buradan bir tanesi böyle diye patlar. Şeytan. Gel. Bırak dersi, ders çalışınca ne olacak? Kopya çekersin be oğlum, gel. Der ya sana. Senin kafanda dikilir. Ne yapıyorsun? Ders çalışıyorum. Oğlum Ömergil'in odasında çok pis batak dönüyor ha. İkilemde kalırsın. Yapma ya. E sınav var. Oğlum ne sınavı, zaten herkes orada batak atıyor. Çandan yırtarız be oğlum. Çanda şöyle bir sistem. Herkesin sınav kağıtları okunur. Belirli bir puan ortalaması alınır. O puan ortalamasının üzerinde geçenler sınıfı geçerler. Geçemeyenler sınıfta kalırlar. Mesela ortalama yapılır. Genelde hukuk fakültelerinde bunlarla karşılaşılır. Hoca sınavı okuyor üç. yüz üzerinden üç. Yanlış anlamayın. üç, beş, on, yirmi, sıfır, iki. Bu puanlar toplanır. O puanların ortalaması alınır. Bu ortalamanın üzerinde olanlar o dersi verirler. O dümbük burada belirir işte. Seni çağırır. Gel. Sonra sabaha karşı beşte bir bakmışsın koz çekiyorsun. Koz ver, koz ver, koz ver. Askimde lan. Çık lan artık. En önemli olan şey sınavınız geldi geçti. Hiç kafanıza takmayın. Sonucu hiç önemli değil. Tamam, kazanan kazandım diye mutlu olsun, tamam. Ama çok fazla değil. Bir iki hafta mutlu olsun. Çünkü asıl önemli olan hangi bölümü kazandığın. Ben dört tane üniversite okumama rağmen hala derim ki keşke üniversiteye gitmeseydim de bir iş kursaydım kendime. Tercih yaparken özellikle de şuna dikkat edin. Eğer doktorluk, mimarlık, mühendislik gibi bölümler okumayacaksanız inanın ki açıköğretim okuyun.
Hiçbir farkı yok. Boşu boşuna gidip ailenizi masrafa sokmayın. Kendinizi rezil bir duruma sokmayın. Hiç gerek yok. Açık öğretim mezunlarıyla normal üniversite mezunlarının arasındaki haklar açısından hiçbir fark yok. K P S S'ye girdiğin zaman sen de aynı şekilde giriyorsun. Açık öğretim mezunu da aynı şekilde giriyor. Sen de üniversite mezunu oluyorsun. Açık öğretim mezunu da üniversite mezunu oluyor. Eskiden sen de askerliği kısa dönem yapıyordun. Açık öğretim mezunu da kısa dönem yapıyordu. Yani senin açık öğretim mezunuyla hiçbir farkın olmuyor. Bu yüzden eğer doktorluk, mühendislik, mimarlık gibi bir lisans ana dalında okumayacaksan üniversiteye hiç gitme. Bir an önce iş hayatına atıl, açık öğretimle yoluna devam et. Ben şimdiki arkadaşlarıma her zaman şunu tavsiye ediyorum. Liseden mezun olur olmaz K P S S'ye girin. Lisansa gittiğiniz zaman lisanstan atamanız neredeyse imkansız. Hele ki İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde maliye, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, ekonomi, ekonometri, istatistik ya da Fen Edebiyat Fakültesinde tarih, coğrafya, fizik, kimya. Bakın tarih öğretmenliği, fizik öğretmenliği zaten bunlar da çok zor. Hani öğretmenlikleri bir kenara bırakıyorum ama düz tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji gibi bölümlere sakın tercih etmeyin. dört sene üniversiteye gidersiniz. Almış olduğunuz diplomayı bir kağıt parçası yaparsınız. Evinizin duvarına asmayı bile tenezzül etmezsiniz. Bir köşeye atarsınız ve kasiyerlik aramaya başlarsınız. Sakın kasiyerliği küçümsediğim için söylemiyorum. Mezun olduğun işi yapamazsınız. Mesela kamu yönetimi mezunusun. İş alanın neresi? Sadece kamu değil mi? Ama devlet senin atamanı yapmayacak. O yüzden İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeki bölümlere kesinlikle işletmeydi, kamu yönetimiydi, uluslararası ilişkilerdi. Yani ben vali olacağım ben diye hayal kurarak kesinlikle gitmeyin. Mimarlık, tıp fakültesi ve mühendislik bölümleri haricinde üniversiteye açık öğretimden devam edin ve bir an önce hayata atılın. Mümkünse liseyi bitirir bitirmez üniversite sınavı yerine K P S S'ye çalışın. Çünkü orta öğretimden memur olarak atanmanız daha kolay. Lisans diplomasını aldıktan sonra atanamazsınız. Çünkü üniversiteyi bitireceksiniz. Genel kültür, genel yetenek sınavına gireceksiniz. O yetmeyecek. Bir de alan sınavına gireceksiniz. O da yetmeyecek. Sizden bir de dil sınavı isteyecekler. Dil sınavına da gireceksiniz. O da yetmeyecek. Sonrasında bir de mülakat isteyecekler. Bunu bilin. Bunun farkında olarak lütfen üniversite tercihlerinizi yapın. Sadece lisans olmanız da yetmiyor artık. İş alanı kısıtlı bölümlerden tercih yapacaksanız bir de yüksek lisans yapmanız gerekiyor ki yüksek lisans yapanların bile açıkta olduğunu herkes biliyor. O yüzden puanınız eğer sıradan bir bölüme yetiyorsa o bölümü açık öğretimden okuyun. Hem zamanınız size kalır hem de hayata daha çabuk atılıp bir an önce para kazanmaya başlarsınız. Şunun farkında ve bilincinde olun ki kimse mezun olduğu bölümden kolay kolay iş bulamıyor maalesef. Hele ki devlet kadrolarına atanması gereken bölümlerden mezunsanız atanmanız o kadar zor ki şöyle düşünün, bir milyon kişi mezun oluyor bölümden ve sadece yüz kişi atanacak. Sakın ben annemden babamdan kaçacağım, başka şehirde yaşayacağım, günümü gün edeceğim, eğleneceğim, kopacağım, kızlar erkekler hop stop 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 stop.
Tak tak diye düşünmeyin. Çünkü burası Amerika değil. Böyle ortamlar hiçbir üniversitemizde mevcut değil. Üniversite ortamları sizin düşündüğünüz gibi değil yani. O yüzden maceraya atılmadan sağlam adımlarla gümbür gümbür gidin. Üzerine koya koya gidin. Yani eğleneceğim düşüncesiyle hiç gitmeyin. Yapacağınız tek aktivite kantinde oturup sağa solu kesmek. Gecede sabaha kadar batak oynamak. O yüzden sınavı kötü geçenler kesinlikle üzülmesinler. Hiçbir şey kaybetmiş değiller. Tam tersi belki de hayata daha erken atılıp daha iyi yerlere gelecekler. Böyle salak salak Bill Gates de üniversite okumadı, Mark Zuckerberg de üniversiteyi yarıda bıraktı, Elon Musk hiç önünden geçmedi gibi salak salak şeyler söylemeyeceğim tabii ki. Ama üniversiteyi kazanamadıysanız inanın ki hiçbir şey kaybetmiş değilsiniz. Hatta belki de siz daha öndesiniz. Diğer öğrenciler saçma sapan bölümlerde zamanlarını boşa harcarken siz belki de onlardan daha önce hayata atılmış olacaksınız ve belki de ileride siz patron olacaksınız. O öğrenciyi de kendi iş yerinizde işçiniz olarak çalıştıracaksınız. Bu yüzden kesinlikle ne moralinizi bozun ne de üzülün. Aslında o sınavı kaybederek pek çok şeyi kazanmış olabilirsiniz farkında olmadan. Börk'ün bir sonraki bölümünde tekrar görüşelim. Dertleşiriz, sohbet ederiz, içimizi dökeriz. Börk her zaman olacak bu. Bu kanalın temel taşı Börk olacak. Börk'ü her hafta yapmaya çalışacağım. Her hafta yapamasam da iki haftada bir mutlaka yapacağım. Diğer videolarımı izlemek isterseniz bu tarafa tıklayabilirsiniz. Kanalıma abone olmak isterseniz bu tarafa tıklayabilirsiniz. Ve her şeyle ilgili konuşacağız bu programda. Diğer Börk'lerde görüşürüz.